Yağlar enerji depolamada en yüksek verimliliğe sahip moleküllerdir. Çünkü 1 gramı karbonhidratlara kıyasla 2 kat daha fazla enerji sunar. Hayvan organizmaları bu kompakt enerji kaynağını taşınabilir depolar şeklinde kullanır. Özellikle memeliler uzun dönem enerji gereksinimlerini yağ dokusunda saklar. Yağ dokusu sadece enerji deposu olarak değil, aynı zamanda organları mekanik darbelerden koruyan bir yastık görevi görür. Ayrıca deri altındaki yağ tabakası vücudun sıcaklığını izole ederek korur ve termoregülasyona katkı sağlar. Yağlar hem yakıt görevi hem de koruyucu işlev sunar. Bu nedenle evrimsel süreçte birçok canlı türü için vazgeçilmezdir. Enerji ihtiyacı arttığında lipaz enzimleri yağ dokusunu yıkıp serbest yağ asitleri açığa çıkarır ve bu asitler mitokondrilerde yakıt olarak kullanılır.